Hepinize. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi size binocular yani dürbün modu göstereceğim. Arkadan sesler gelebilir, yine her zamanki gibi kardeşlerim var. Gördüğünüz gibi bir dakika, hemen bunun takıldığını, yok takılmıyormuş arkadaşlar. Elimizdeyken bakıyoruz. Yani işe yarar bir mod gibime geliyor benim. Neyi gördüğünüzü de yukarıda yazıyor. Gördüğünüz gibi bu glass, grass block yazıyor yukarıda. Mesela bunu ne için kullanabiliriz? Sugarcane, wood, sand, grass block, flower key. Mesela ne yapabiliriz bunun için? Hemen şuradan ee, sesler için özür dilerim.
Tamam.
Lütfen kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bir rahat bırakmıyorlar benim. Arkadan da sesler geliyor. Cidden çok ama çok özür diliyorum. Hala susmuyorlar. Arkadaşlar şimdi spawn edelim. Bir örümcek spawn edelim mesela. Tamam. Creeper spawn edelim.
Senin sesini de duyuldu orada. Oradayken duyuldu.
Bir tane de creeper arkadaşlar. Biz diyelim örümcek avlayacağız ve dağın tepesine, bir dakika. Şu ağacın tepesine binocularımızı. Buradan bakıyoruz. Hemen örümcek ve creeper. Başka koruması var mı? Yok. Oradan hemen atlıyoruz. Creeper'ı öldürüyoruz. Örümceği avlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pig yazıyor. Grass. Grass. Grass block var. Water diye tahmin ediyorum ama suyu göstermiyor arkadaşlar. Bununla demirlere de bakabilirsiniz. Mesela arkadaşlar burada örümcek, bu kadar da creeper var diyelim. Ve siz örüm, örümcek avındasınız. Çok ballı ve çok ballı, balsızsınız. Geldiniz. Buradan yaklaştınız. Hemen açtınız. Creeper'lara bakıyorsunuz. Çok net gözükmüyor ama arkadan gözüküyor. Önünüze creeper olduğunu fark ediyorsunuz.
Elmas kılıcınızı çekiyorsunuz. Allahu Ekber. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet de yaşamı kolaylaştıran bir alet. Mesela ben neredeyim? Ta.
Mesela koyunlara var.
Aynen mesela koyunlara bakalım. Aa, koyunlara bakamam ki, burada da koyun var. Ben bakıyorum. Ne ararsam.
Az önce domuz vardı. Ha, koyun.
Arkadaşlar orada koyun yazını gördük. Gidiyoruz ve alıyoruz. Aha! Gördüğünüz gibi cidden faydalı, işinize yarayabilecek bir mod. Oradan orayı görebiliyorum. Bu modun kötü bir yanı da var.
Seni tuvaletten arayabilir miyim?
Buraya bakarken yanlarınızı göremiyorsunuz arkadaşlar. Ve veya biraz altı biraz üstü. Aa, hava. Hava yazıyor. Ne kadar ilginç. Mesela orada ne olduğunu gösteriyor. Mesela lavın altında ne varmış? Taş. Mesela kömür var diyorsunuz. Açtınız bakıyorsunuz. Kömür, kömür, kömür yaz. Kömür. Bal, bal kabağı. Ha, bal kabağı. Koyun mu? Ah koyun. Gördüğünüz gibi cidden ama cidden işinize yarayabilecek. Bir de bunu survival modda deneyelim bakalım. Slash game bakalım. Altını görmekte mi zorlandınız?
Tabii.
Cool. Ben hemen ikiye geçiyorum. Allahu Ekber.
Oha ne?
Arkadaşlar yani tekrar ben özür diliyorum. Ha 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 benim taktiğim zırhlı saldırı. <laughs> Dürbünümüzü elimize alalım. Bakalım neler varmış. Ah. Buradan çok zor görebileceğiniz şeyler var. Bununla çok yakın görebilirsiniz. Oh. Mesela suyun dibinde ne varmış ona bakalım. Kum varmış. Böyle işinize yarayabilecek bir alet. Fazla uzatmadan daha tırmanalım. Arkadaşlar bir şey denemek istiyorum. Tabii gelecek, gelirse. Bir gelmeyebilir. Bahsedi. Craft iki nokta bar R. Lütfen gelsin. Gelseydi arkadaşlar koyacaktık, bakacaktık ve yerini öğrenecektik. Mantıklı. Bir yine şey yapalım. Kule yapalım arkadaşlar. Ya şimdi bu binocular mod fazla anlatılacak bir şey değil. O yüzden canınızı sıkmamak için yani iki dakika video mu olur ya? Allah'ım ya. Sinir etmeyin beni ya. Aa, ayıp ediyorsunuz abicim ya. Kafanı kafanı. Oh. Bu arada arkadaşlar dişim fena sallanıyor. Konuşamayabilirim. Tam. Aa vuramadım. Ay yine vuramadım. Dur bunu. Oh. Hemen dürbünümüze bakalım. Orası taş, bir tane de toprak var. Bakalım başka yün var mıdır? Ben dürbünümüzü aldık elimize. Bir ün arıyoruz. Hiç beklemeden. Aa, double plant. Arkadaşlar gördüğünüz gibi acayip uzak şeyleri gösterebiliyoruz. Orada gravel varmış. Orada şu suyun dibine bakalım. Taş varmış.
Arkadaşlar yünden kulemizi yapmaya hazırız. Hazır mıyız? Evet hazır. Bu arada akşam oluyor hemen. Bir slash time set sıfır çıkalım. Evet başlıyoruz.
Koyun.
Ah! Oh, bir koydum mu? Acaba dibinde ne var? Hemen öyle. Ay, ne kadar güzel. Hiç lafım yok. Başka ne olabilirdi ki? Ah! X P, X P, X P. Evet arkadaşlar kule yapacaktık.